Samsun Kan Bağışlıyor, Hedef 5555 Kan Bağışı kampanyası Atakum Kaymakamlığı önünde ilk bağışlarla başladı. Samsun Valiliği'nin öncülüğünde Samsun Kan Bağışlıyor, Hedef 5555 Kan Bağışı kampanyası düzenlendi. Kampanya kapsamında Atakum Kaymakamlığı önünde program yapıldı. Kaymakamlık önündeki alana yerleştirilen mobil kan alma aracına gelen vatandaşlar, gerekli formları doldurduktan sonra kan bağışında bulundu.
Kan acil değil, sürekli ihtiyaç. Sağlık kuruluşlarında tedavi gören insanlarımızın tedavi süreçlerinde kan bileşenlerine ihtiyaç oluyor ve bunun karşılanmasının yegane yolu kan bağışlayacak bağışçılar. Bu anlamda Samsun Valiliğimizin himayesinde 23 Ağustos 15 Ekim tarihleri arasında ilçe kaymakamlıklarımızla yapmış olduğumuz işbirliğiyle Samsun'da hedef 5555 ünite kan bağışı toplamak olan Samsun Kan Bağışlıyor çalışmamızın bugün Atakum ayağını gerçekleştiriyoruz. Atakum'da 23 Ağustos ile 1 Eylül arasında belirlenmiş noktalarda kan bağışı faaliyeti gerçekleştireceğiz. Bugün de Atakum Kaymakamlığımızın önünde bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmada emeği bulunanlara çok teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Valimize, ilçe kaymakamlarımıza ve bu çalışmada kan bağışı yapacak tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızı uygun vakitte kan bağışında bulunmaya davet ediyoruz. Bizim hedefimiz 5555 ama o asgari rakam, inşallah onun çok çok daha üzerinde kan bağışları alacağız.
Çıktı belediye başkanı bizi seçip gönderdiler dedi.
Başkanımız aynı dönemde aynı eğitim programı.
Doğru. Yine de eğer ki olmazsa zaten içeride doktor beyle de görüşecek. Pehlivan gibi duruyorlar, onlardan alalım.
Bana diyorlar dövme işte geçiciyse
Herhangi bir takım. Buyurun beyefendi.
Öğle namazına müteakip defnedilecektir. Allah rahmet eylesin.